Ayağınızı yukarı kaldıramıyorsanız bu yalnızca kas gücünüzü değil, sinir sisteminizin zayıf uyarımı ile ilgili olabilir. Omurgadaki diskler zamanla veya ani yüklenmelerle dışarı taşarak omurilikten çıkan sinir köklerine baskı yapabilir. Bu baskı sinirin görev alanındaki kaslara sinyal iletimini bozar. Eğer baskı bel bölgesindeki L4-L5 sinir köküne denk gelirse bu sinirin ulaştığı tibialis anterior kası görevini yapamaz. Sonuç olarak ayak yere takılır, denge bozulur, buna da düşük ayak denir. Aslında kas yerindedir ama sinyal yoktur. Bu bir ileti kopukluğudur. Zamanla sinir yeni yollar oluşturarak kasa yeniden ulaşabilir. Aynı zamanda beyin kaybolan hareketi tekrar öğrenmeye çalışır. Bu yeniden öğrenme sürecine nöroplastisite diyoruz. Ancak bu süreç kendi kendine işlemez. Beyne bu hareketi tekrar tekrar öğretmek gerekir. Yapılan araştırmalara göre sinir sistemindeki bu değişimin gerçekleşebilmesi için hareketin aktif ya da pasif şekilde yüzlerce kez tekrar edilmesi gerekebilir. Bu tekrar sayısı kişiden kişiye değişir ama ortak nokta devamlılıktır. Peki ne yapılabilir? Ayağı yukarı çeken kasları aktif eden egzersizler uygulanabilir. Ayak tabanında basınç ve temas duyusunu artıran egzersizler ve masaj gibi tekniklerle beyne daha fazla geri bildirim gönderebilirsiniz.